Ya şimdi bak. <laughs> Yengenin bana ifadesi şu. Efendim dedim ben tekrar bir kulaklık parası alıyor, şey yapıyor falan. Tamam mı? Bunu önlemek için tabii o gece uyumadık, şey yapmadık falan. Ertesi gün gündüz çünkü arttı şeyiz yani. <laughs> Vallahi bilmiyorum dedi. Bana bir şey demedi dedi. Yalnız dedi, bana dedi, hadi dedi bana, tabur komutanımız Yarbay, kulakları çınlasın. Bu <clears throat> araziyi dedi, bir şey çıktı dedi.
İncelemeye.
İncelemeye. Aramaya. Ben de geleyim dedi. Söyle dedim komutana. Yani ağaç sefil kalmışlar dağdan kaçarken. Tabii bizim oradan kaçıyorlar bu arada. Onlara gönderdik. 18 Temmuz günü akşam üzeri saat 6'ya doğru kırmızı alarm verildi. Kırmızı alarm demek harp başladı bizim için. Birliği terk et emridir. 18 Temmuz gecesi sabaha kadar biz Osmaniye'ye kadar intikal edebildik. Orada biz 2 gün birliklerimizin ihtiyatı kaldık. Kendimiz Kıbrıs'tan gelecek Truva feribotunu bekledik. Truva feribotu geldi. Akşam saat 6'ya doğru Mersin'den Kıbrıs'a doğru yola çıktık. Çıkartma bölgesine, plaja yanaştık. Çıkartma harekatımız başladı. Bizim için çıkartma harekatı çok kolaydı. Çünkü o plaj bizden önce çıkan ilk 50. Alay tarafından temizlenmiş. Orada biz 50. Alay komutanımız Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu, kendisi Denizli'dir, Tavaslı'dır. Onu da şehit verdik orada. Lefkoşe'nin kuzey tarafına doğru bizim birlik 39. Tümen mevzilenmek durumunda kaldı. İlerideki piyadeleri yetişmem gerekiyordu. Birliğimden ayrıldım cibimle beraber. Bir şoförüm, bir çavuş. Yolda acıktık yani. İhtiyacımız oldu. Bir Rum köyüne girdik. Rum köyünde böyle Ne yiyeceğimizi şaşırdık. Her şey sofralar açık. Adamlar bırakmışlar, kaçmışlar, gitmişler. Bu arada bir eve girdim ben. Evde o köyün bayağı en güzel evi. Yani her tarafı kitap. Bütün. Sanki ben dedim kütüphanedeyim. Ben de okumayı yazmayı severim. Herhalde dedim bu adam yani bir bilim adamıydı, şeydi, profesördü falan derken sonra gözüm bir çalışma masasına ilişti. Baktım orada benim çavuş, kulakları çınlasın, Ali Çavuş bu ajandayı bulmuş. Böyle eline aldı, komutanım dedi, salladı bana. Al dedim onu, bırakma dedim. Aldı, ondan sonra ben baktım masaya doğru yanaştım çalışma masasına. Oradan mürekkep kutusu var. Bunu da al dedim. Baktım orada dolma kalem var. Bunu da al dedim. Sonra yola çıktık. Orada dedi giderken, komutanım ne yapacağız biz bunları dedi. Bak dedim, ben bununla dedim şimdi birliğimizden, Kahramanmaraş'tan savaş için ayrıldığımız andan itibaren tamam ki günlüğümü yazacağım dedim. Böylece fırsat buldukça günlüklerimi yazdım. Ajandayı ben elime aldığım müddetçe yani ben hala o günleri yaşıyorum.
Yolda dahi, aracımda dahi, cebimde dahi o günkü yaşadıklarımı alıyorum. Hep mevzideyiz, hep hareket halindeyiz, hep düşmanla irtibatlıyız. Efendime söyleyeyim, yani iyi ki bu ajandayı ben yazmışım yani. Benim için yani ömrümün bir parçası. Aşağı yukarı 3-4 aylık bir hayatım burada. Memnunum bunu sahip olduğum için. Aileme, çocuklarıma, neslime, milletime böyle bir eser bırakacağım için de tarihi bir eser. İkinci Ordu Orgeneral Suat Aktulga'nın ileri hattaki birlikleri denetleyeceği haberi geliyor. Hemen Hazırlıklara başlıyoruz. Burada düşmanı terk ettiği makineli tüfek mevzilerini geziyorum. Mevziler yerin altında ve prefabrik beton kolonları getirmişler. Civatalarla tutturmuşlar. Tonlarca gizlemeyi yapmışlar. Önümüzde bir sığınak çıkıyor. 2-3 metre yaklaşana kadar hiçbir şey belli değil. Bilhassa havadan tespitine imkan yok. İçine giriyoruz. Burada rahat bir şekilde 200 kişi kalabilir. Binaları geziyoruz. Bazılarında haritalar, manzara krokisi ve ellerindeki silahlar ve bunların Rumca 4 sayfalık tek bir teksir edilmiş bazı bilgiler buluyoruz. Gaziköy tamamen Türklerin isim listeleri.